2014 yılının Mart ayında yapılması planlanan yerel seçimlere 6 ay gibi bir süre kaldı. Bu süreyi verimli değerlendirmek için harekete geçen Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Teşkilatı, turizm sezonunun yavaşlamasını da fırsat bilerek seçim çalışmalarına hız verdi.
Gel. Bir şey olmaz, gel gel.
Bu amaçla bu cumartesi belediye meclis adayları ve CHP'den belediye başkanlığına tekrar aday olan Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar'ın da katıldığı Bayır ve Turunç'u kapsayan bir köy ziyareti yapıldı. CHP Marmaris İlçe Teşkilatı Başkanı Candan Yürekli, belediye meclis adaylarıyla birlikte yaptıkları bu ziyaretle beraber seçim çalışmalarına başladıklarını kaydederek CHP Türkiye genelinde aday adaylarını açıklayan ilk siyasi parti. Bu da seçimi kazanacağımız konusunda kendimize duyduğumuz güveni gösteriyor dedi.
Bizim burada ne kadar seçimi kazanacağımızla ilgili, beklentimizle ilgili bir tavırdır, tepkidir. Gördüğünüz gibi 50 küsür tane meclis aday adayımız var. İki tane belediye başkan aday adayımız var. Bayır Köyü'ne uğrayacağız. Daha sonra bir beldemiz olan Turunç'a uğrayacağız. Onun akabinde zaman kalması durumunda bir içmeler ziyareti düşünüyoruz ama geçen sürece bağlı.